Aşağıda aynı ekosistemde yaşayan canlılar arasındaki besin ilişkisini gösteren besin zinciri verilmiştir. Ekosistemdeki tavşanların avcılar tarafından öldürülmesinden bir süre sonra ot, gelincik ve kurt sayısındaki değişim aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Tavşanlar ot ile beslenir ve tavşanların öldürülmesiyle ot sayısında artış olması gerekir. Ve gelincikler tavşanlarla beslendiği için avları azalacaktır. Bu nedenle gelincik sayısında avları azaldığı için gelincik sayısında da azalma görülecektir. Şıkları incelediğimizde ot artar, gelincik azalır. A şıkkı diyebiliriz. B şıkkını eleyebiliriz. C şıkkını alabiliriz ve D şıkkını eleyebiliriz. Kurt için baktığımızda avı azalacağı için, yani gelincik sayısı tavşandan dolayı azalacağı için kurtların sayısında da azalma olacaktır. Yani cevabımız A şıkkıdır.